Evet, bavulların hepsini şimdi arabaya attık. Gidiyoruz. Vay be Alihan Usta. Kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet ol. Eyvallah. Mahallemizden son görüntüler. Sağ olsun bizi bırakacak Savaş. Gidiyoruz havalimanına. İki tane kocaman bavul, sırt çantası. Evet, bizim biletimiz şimdi buradan ama burada kimse yok.
London?
Yes sir. Ulan baban da mı bavulcuydu be? Bu ne kardeşim? on kilo hakkımız var. Şansa bakar mısın? Evet, şimdi çantalarımızı kontrol ettirdik. Duty free'deyiz. Bakalım neler var neler. Bardaklar, Blue Jays bardaklar, bir şeyler var. Burada maple şuruplar var. Bizim burada alacak bir şeyimiz yok. Çantamız dolu zaten. Gidiyoruz kapımıza doğru. O, burada da Tim Hortons varmış bak. Buradan bir çay kahve alabiliriz mesela. Canada'nın sembolü. Bıktık ulan şunları yemekten senelerdir. Bizim kapı B otuz sekiz. Daha gideceğiz. Bu ne lan? Ha, elektronik şarj kablosu, kulaklık falan satıyor. Bak burada da masalar var. Prizler falan var. İnsanlar burada telefonlarını şarj ediyorlar. Adam oturuyor, çakıyor şarja telefonu bilmem nesine. Ama B otuz sekiz gelmişiz. B otuz sekizdi değil mi? Hayatımda ilk defa bu kadar çabuk bir şekilde havalimanından içeriye giriyorum ve uçağa biniş kapısına geliyorum. Çok enteresan ya. Hiç bu kadar kolay olmamıştı daha önce. Şimdi burada bekleyeceğiz. Saat kaç? Saat şu anda yedi. sekiz buçuğa kadar bekleyeceğiz burada. Ee, sekiz buçukta uçağı almaya başlayacaklar. Uçak da dokuz buçukta. Yani kapı açılacak. Hadi bakalım. Uçağı almaya başladılar şimdi. Pasaport kontrolü, uçağa biniyoruz.
Lan sonunda indik be. altı saat kırk dakika sürdü. Londra'dayız. Bacaklarım var ya nasıl ağrıdı biliyor musun? Küçük uçakla geldik. İlk defa üç kişi yan yana geldim ve ben tam da ortadaki kişiydim kardeşim. Ortadaki koltuk bana denk geldi. Koltuk da seçmedim. Bir daha koltuk seçmezsem var ya. Bir daha koltuk seçmezsem var ya. Neyse geldik en azından. Şimdi yine bir enayilik yaptık tabii ki. Söyledim mi bunu bilmiyorum. Enayilik yaptık. Bakmadan aldık bileti. Başka bir havalimanına gideceğiz. Şu an olduğumuz havalimanı şu an Gatwick diye bir havalimanındayız. London Gatwick Airport. Buradan yüz yirmi beş kilometre uzakta başka bir tane havalimanına gideceğiz. O da bizim enayiliğimiz. Artık bilmiyorum. Herhalde otobüs, tren, Uber ne denk gelirse öyle bir şey yapacağız. Hadi bakalım gidiyoruz. Yol verseniz de biz de geçsek. Evet, iki tanesi geldi. Bir tane daha kaldı. Bir tane de el çantam var, onu bekliyorum şimdi. yirmi kilometre değil, otuz kilometre değil, tam yüz yirmi beş kilometre ötede ya diğer havalimanı. Ben nasıl böyle bir amatörlük yaptım? Ama havalimanı çok boş ya, olaya bakar mısın? Çok enteresan. Şu Denyo da saçma sapan tepkiler verip verip duruyor. Yüz oldum ona. Kuruldum ona. Bak bizim çanta geliyor. Malımı iki kilometre uzaktan tanırım. Gel bakalım. Evet. Bu yükümüz çok ağır. Bunları nasıl götüreceğiz tek başımıza? Baksana şunlara. Neyse hadi bakalım. Bir daha böyle bilet alırsam var ya. Bu şu an bineceğim ikinci tren. Bundan sonra bir tane de subway'e bineceğim. Ondan sonra bir trene daha bineceğim. Anca öyle gideceğim havalimanına. Vay anasını. Değişik bir macera alıyor bu arada ama bu kadar bavulla beraber olmuyor kardeşim. Çok fazla bavul var çünkü. Hani sadece sırt çantası olsa her türlü geze geze giderim de. Bu çantalar bayağı ağır ve beni birazcık yavaşlatıyor. Neyse gidiyoruz.
We will shortly be arriving at City Thameslink. Exit here for Saint Paul's Cathedral. The doors will open automatically at the next station. Please mind the gap.
Evet, şimdi bu trenden indik. Ondan sonra başka bir tane subway'e bineceğiz. Ondan sonra bir trene daha bineceğiz. Neyse, devam ediyoruz. Ve şimdi başka bir metroya bineceğiz. Bir durak sonra ineceğiz. İnşallah ondan sonra direkt havalimanına giden trene bineceğiz. Ulan hayatımda bu kadar trene binmedim ben be. Metroya, trene. Şimdi indik burada. Son trene bineceğiz. Direkt havalimanına giden son tren. Tabii ki önce bulmamız lazım. Ne diyor? Stansted Airport'u bulmamız lazım. Falan filan. Nerede lan bu? Evet, Londra metrosunda aramaya devam ediyoruz. Bulacağız inşallah. Adama sordum. Yolun sonu... Lan ben zaten oradan gelmedim mi? Yolun sonundan az yukarı çıkacağız, oradan devam. Son tren. Bu arada buranın metrosu gerçekten söylenildiği kadar büyükmüş ya. İçeriden çıkamadık bir türlü. Şimdi son trene doğru gidiyoruz. Evet, son olarak böyle bir istasyona geldik. Buradan da artık bineceğiz trenimize ve yürüyüp gideceğiz artık buradan. Lan şu şunları taşıyacağım diye var ya geberdim ya vallahi billahi. Neyse hadi bulalım şu treni de. Bulduk. Allah'ım sana şükür. Ben diyeyim beş tane, siz deyin on tane tren değiştirdim. Bu nedir? Of var ya, nasıl terledim, nasıl yoruldum belli değil. Çok şükür Allah'a geldik. Oo kardeşim, first class'ta gidiyoruz. <laughs> Bak onu anlatacaktım. İlk önce indim şeyden, e, havalimanında indim. Otobüs ya da tren arıyorum, tamam mı? Bir tane eleman geldi hemen yanıma. Gördü elimde bavullarla beni tabii. Diyor ki işte nereye gidiyorsun? Dedim ben şeye gidiyorum. Ee, Stansted Airport'a gidiyorum. Dedi ki gel dedi götüreyim dedi yüz yirmi pound'a. yüz yirmi pound da üç yüz Canada doları yapıyor. <laughs> Ondan sonra ben dedim ki hemen Uber'i açtı, tamam mı? Uber'in hesabını açtı. Baktı orada doksan pound gösteriyor.
E dedim sen niye benden yüz yirmi istiyorsun? Diyor ki sen de X large diyor çağırmış olacaksın Uber'i. İşte bavulların fazla ya. E dedim oldu X large doksan euro diyor oğlum dedim. Sen dedim geldim altmış pound vereyim götür beni dedim. Ondan sonra şey dedi. E, yok dedi ya yüz yirmi pound işte. Dedim ki oğlum Uber'in ne olduğunu biz de biliyoruz dedim. Orada doksan yazıyor dedim. Müşteri doksan ödüyor, şoför altmış euro alıyor, altmış pound alıyor dedim. Gel dedim altmış pound vereyim sana. Götür beni dedim. Ya yok olmaz bro falan filan dedim. Sen bilirsin. Tren zaten elli euroya gidiyor. elli pound'a pardon. Lan ne karıştırdık para birimlerini de ha. Lan sen bizi ne zannettin çakal? En son gelmeye çalıştığımız yere geldik. Kapıyı arıyoruz. Burası bayağı kalabalıkmış. Diğer havalimanına göre. Shuttle gidiyor. Evet, bizim gideceğimiz uçağın kalkacağı kapı ilerideymiş. Bu da bugün bindiğim beşinci tren. Kendimi bugün tren gibi hissediyorum. Böyle bir şey aldık, içiyoruz. Maceramız burada bitiyor. Londra'dan ikinci uçağa bineceğiz. Bu video da burada biter. Kendinize iyi bakın. Uçağımız yarım saat sonra kalkacak. Yarım saat, bir saat işte neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi eyvallah.